Benim aldığım notlarımda da yani Galatasaray kenar pick and roll'lerinde, yani iyi oynanmış kenar pick and roll sonucunda skora veya gördüğünüz gibi böyle faul atışlar.
Onda da isabeti buluyor. Tepede topu aldı. Pelin Bilgiç savunuyor onu. Şimdi Kiabon orta mesafeli atış. İsabeti buluyor. Kiabon. Top kaybı geldi Prince'den. Şimdi hızlı hücumda Yagupova. Çemberi gitti, turnikeyi bıraktı. Genelde hızlı hücumlarda da hep karşı taraf. Olcay Çakır Turgut. McBride. İstediği toplar. McBride'ın üçlüyü gönderdi. Bir de düdük var. McBride. Bir de atış kullanacak McBride. Sude Yılmaz faul yapar. Prince kendini gösterdi. Steinberger. Şimdi Hollingsworth. Pelin Bilgiç elden aldı pası. Orta mesafeli atışı Pelin Bilgiç'in isabetli. O da boş kaldığı zaman kolay kolay affet. İkinci atışı onda isabeti buluyor Stokes. Öyle değil. Iagupova. McBride orada hızlı. Turnikeyi bıraktı McBride, atışı başarılı değil. Iagupova tamamlayamadı. Kiabon'da kaldı top. Kiabon çok yumuşak bırakmasa da yine de basketi buluyor Kiabon. on bir dört. Pelin Bilgiç. Çembere gitti. Çok güzel hareketler Pelin Bilgiç'ten. Harika bir ayak çalışması, öyle değil mi?
Evet.
Sude Yılmaz onu savunuyor. Iagupova şimdi köşeden Olcay Çakır Turgut üçlüyü gönderdi.
Bence iyi direnç gö- göstermişti o zaman da. Şimdi aynı şekilde sportmenlik faulü aldılar, evet.
Lig dışı faulü de aldılar. Prince ikinci atışında da Steinberger. Çembere gitti. Steinberger içeriği zorladı. Zor bir atış ama yine de isabeti bulmayı başarıyor Steinberger. Pelin Bilgiç. Orada koridoru buldu. Şimdi Hollingsworth'u indirdi ve Hollingsworth basketi buluyor pot altında. Stokes Iagupova'yı indirdi. Riskli bir pas ama yine de Iagupova topla buluştu. Basketi buluyor. Fiziksel üstünlüğünü.
Evet, maçı aynen maç öncesi
Geldi Fenerbahçe Öznur Kablo'dan Steinberger. Olcay Çakır Turgut'tan iyi savunma geldi. Şimdi Prince kendini dışarı attı. üç sayılık atış Prince'den isabetli değil. Hücum reboundu Steinberger'dan ve akabinde basketi buluyor Steinberger. Bir kez daha topu aldı McBride. Tuğçe'ye baktı, ona indiremedi. Sonrasında atışını kullandı ve basketi buluyor McBride. Iagupova Tuğçe'yi çok güzel gördü. Şimdi Tuğçe içeriği zorladı. Atış başarında da asist olmamıştı o pas bu arada.
evet, iki tane
Tuğçe'nin ilk atışı isabetli.
evet, çok atış yapıyor belki ama bu pasları vermeyi çok seviyor. Yani bu kadar
Orada Steinberg'e çıkarttı Meltem Yıldızhan. Çok zor bir atış. Blok geliyor Iagupova'dan.
Blokta tekrar ekranlara yansıdı. İşte bir kez daha izliyoruz.
Çok iyi müdafaa yaptı.
Hollingsworth ilk atışı isabetli. İkinci atışı isabeti. Iagupova çembere gitti. Çok rahat bu kez. Turnikeyi bitiriyor Iagupova. Bir Steinberga topla haşır neşir olmakta epey zorlanıyor. Iagupova el üstünden üç sayılık atış isabetli. Yani sadece el... Asena Yalçın'ı görmek istedi. Çok da riskli bir pas. Top elden ele dolaştı. Şimdi Tuğçe. Mercedes Russell çıktı karşısına. McBride çıkarttı elinden hızlı bir şekilde. Ve üçlüyü gönderiyor McBride. Dönüşünden sonra Mercedes Russell'ın ilk kez de bu ikili birlikte oyunda. Mercedes Russell içeri devrildi. Çok güzel bitiriyor Mercedes Russell. Russell ufak bir anlaşmazlık. Tuğçe, McBride çembere gitti. Turnikeyi bıraktı. McBride hızlı hücumda basketi buluyor. otuz on sekiz. Euroleague demişken bu arada iki takımın olmuştu. Ligde oynanan iki mücadeleyi de normal sezonda kazanan taraf Fenerbahçe. Prince kendini göstermişti. Pelin Bilgiç topu aldı. Çembere gitti. Pelin Bilgiç içeriği zorladı. Basketi buluyor. Kendine alan yarattıktan sonra yine sayıyı buldu Pelin Bilgiç. Olcay Çakır Turgut köşedeydi. Şimdi çembere gitti. Kiavon'u buldu. Kiavon fake'ine cevap aldı. Iagupova. üç sayılık atış süre dolarken üçlü buluyor Iagupova. Çok iyi top çevirdi Fenerbahçe Öznur Kablo. Mercedes Russell. Steinberga'ya blok geliyor. Muazzam bir blok geldi Steinberga. Şimdi Iagupova. Ok gibi fırladı ileri ve turnikeyi bırakıyor. Iagupova. Yeniden top oyuna sokacak. Steinberga'yı buldu. Steinberga üç saniye kala atışı isabetli. Son saniye basketi geldi Steinberga'dan. Iagupova. Olcay Çakır Turgut köşede atışını kullandı. Prince el gösterdi ama yeterli olmadı. Olcay Çakır Turgut üçlüyü gönderiyor. Prince. Hollingsworth. Prince. Potaya baktı. Orta mesafeli atışı Prince'in kısa kaldı. Kendi reboundunu aldı. Prince çok zor bir atış. İsabeti buluyor Prince. Prince kendine pozisyon yarattı. Geriye çekilerek atışı el üstünden isabetli Prince'in. Şu anda Olcay Çakır Turgut. Iagopova'yı buldu. Iagupova çıkarttı dışarı McBride. Bomboş üç sayılık atış. En son boş kalmasını isteyebileceğiniz isim McBride orada üçlü. İlk atışı isabetli. Bugün çok temiz. üç.
İkinci atışı isabetli oldu. Prince ayağı çizgide atışını kullandı. Yine isabeti buluyor Prince.
Prince'in bu atışları çok da
Yagopova'nın ilk atışı isabetli. İkinci atışı onda da isabeti buluyor. Atışı başarılı Yagupova. Jasmine Thomas kendine pozisyon yarattı. Orta mesafeli atışı çok temiz Jasmine Thomas'ın. Mercedes Russell, Pelin Bilgiç içeriye çok güzel kaçtı ve turnikeyi bırakıyor Pelin Bilgiç. Tuğçe savunuyor onu. Mercedes Russell. Mercedes Russell'a blok geldi Stokes'tan. Şimdi Yagupova. Yine üç iki pozisyon. McBride üç sayılık atış McBride'den isabeti buluyor McBride. Hızlı hücumda yine üç sayılık Yagupova. İlk atışı. İkinci atışı Yagopova'nın yine isabeti buluyor Yagupova. Atalım bu arada. Mercedes. İkinci atışı yine Steinberger ile oynadı. Jasmine Thomas savunuyor onu. Steinberger, Jasmine Thomas'tan blok geldi. İşte blok anı yeniden eklemesine. McBride. İkinci atışı yine hücum etti. Fenerbahçe Öznur Kablo. Yagupova içeriye harika bir pas Yagopova'dan. Bir asist daha ekledi istatistikleri. Asena Yalçın. Steinberger köşede Pelin Bilgiç. Şimdi atışını kullandı. Pelin Bilgiç isabeti buluyor. Çift hanelere ulaşan ilk isim oldu böylece.
tutan bir oyuncu. Belki dezavantajını çok yapıp bütün mesela e, reboundlarda Tuğçe'yle
Hollingsworth'un atışı isabet. Hollingsworth atışı bir kez daha başı. Prince. Steinberger. Üç sayılık atış Steinberger'dan. Biraz zor da olsa isabeti buluyor Steinberger. Thomas tekrar perdenin diğer tarafından gitti. Blok geliyor Steinberger'dan. Hücum devam ediyor. Birebir oynamak istedi Prince, şimdi çembere gitti. Atışı başarılı. Turnikede basketi buluyor. Bir kez daha Yagupova. Sude Yılmaz savunuyor onu. Yagupova kendine pozisyon yarattı. İçeriği zorladı. Basketi buluyor Yagupova. Orada iyi savunma sonrasında Hollingsworth yarım kalan işi tamamlıyor.
aslında
Bu arada Galatasaray'ın da Jasmine Thomas atışı başarılı. Prince şimdi Hollingsworth'u indirdi. Hollingsworth atışı başarılı Hollingsworth'un.
Jasmine Thomas'ın ikinci atışı onda da yine
İş yapıyor. Aldığı süreyi iyi değerlendiriyor diye düşünüyorum ben.
başarıyor.
Ee, yani e,
McBride. Kevon. Kevon'un sahil atışı isabetli değil. Hücum reboundu geldi ve sonrasında basketi buluyor Tuğçe Canıtez. Pelin Bilgiç. Ters turnikesi Pelin Bilgiç'in yine jenerikleri süsleyecek nitelikte vardı orada. Çok iyi pas Hollingsworth'ten, şimdi Prince. Prince içeri zorladı. Kevon'un savunmasında basketi buluyor Prince.
e, daha ritimli, daha istediğini yapabilen, sahaya koyabilen bir Fenerbahçe vardı. Dediğim gibi en büyük özellik çok önemliydi Fenerbahçe için. Bu maçta bunu ortaya koydular.
Galibiyet oldu. Fenerbahçe Öznur Kablo cephesinden Şaziye, maçı nasıl değerlendirirsin? Senden de artık son yorumları alalım mücadeleyle ilgili.
Yani dediğim gibi Fenerbahçe e, ritmini bulmuş geldi. E, maçın başından sonuna kadar, hatta e, aradaki fark açıldıkça daha kuvvetli, daha